Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir bez bebek olduk. Aha da nasıl bir bez? Ay suratım acıdı. Arkadaşlarım yanında gördüğünüz gibi maviş ve böcük abi var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün böyle gördüğünüz gibi yata yata obby yapacağız.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk kanka.
Yapacağız vallahi kanka.
Kankacığım o zaman başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde kendimizi fırlatıyoruz resmen. Bir bebek gibiyiz. Ondan sonra aha da geldik.
Tamam düştüm kanka. Dur.
Kanka nasıl düşmeyi başardınız? Dümdüz gelin ya. Hop.
E, dümdüz gelemedik. A!
Kankacığım ben geçiyorum. Hadi görüşürüz. Var ya bebek işi oğlum buralar ya.
Anam düştüm çıktım.
Iıı, sana göre bebek işi kanka.
Ka Aa!
Bize göre değil işte.
Kanka düştüm. Ulan bebek işi dedim düştüm ya.
<chuckles> Büyük konuştun kanka.
Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl da düşüyorum. Allah'ım yarabbim ya.
Abi çok zor.
Kanka ben iyi oynardım ya. Ne oldu bana? Tövbe.
Abi çok zor.
Ben biliyorum ne olduğunu. Böcük'ün nazarı değdi.
<chuckles> Evet kanka bence de.
Kesinlikle değer kanka. Çok değdirir o.
Mavi senin de değmiş olabilir kanka bak. Beni nazar etmeyin.
Kan
Nazar etme ne olur, çalış senin de olur. Falım sakızının şeyi. <laughs> Arkadaşlar bayağı arkadaşlarımı geçtim şu anda.
<chuckles>
Buraya kadar gelebileceklerini düşünmüyorum çünkü burası çok zor. Hop.
Kanka ya.
Ana.
Bizi mi beklesen acaba?
Bak burayı en prolar geçer abi.
Evet ya.
Burayı en proların prosu.
Ana.
Buse prosu geçer. Aha nasıl da geçtim.
Vay.
Efsanevi kestanevi oldum doğrudur. Siz bana yetişene kadar yıl geçer.
Vay be.
Kanka harbiden gelemiyor musunuz ya? Gelin artık.
Hayır.
Lan düşüyordum.
Geleceğiz kanka.
Bakın burası böyle dümdüz.
Geleceğiz, geleceğiz.
Ya yata yata geçiyoruz.
Vay be.
Hop.
Ay nasıl ge
Geçersiniz hadi. Hadi bir bak oyuncak bebek gibi anladınız mı? Bir oyuncak bebek gibi kendinizi fırlatın. Allah düştüm ya.
A!
Ay ay.
<chuckles> Fırlatıldığı yere bak kanka.
Arkadaşlar yarım aşağıda kaldı. Ay anam.
Ana.
Aa! Aha maviş geldi lan. Yukarıdan bir
Kanka
Ana.
maviş düştü.
yetiştim. <chuckles>
Ana.
Kanka sanki bir Robux'tan mı geçtin gibi mi, mi geldi bir şey oldu.
Yok be kanka geldim.
Hayır, öyle bir şey yok.
Ha. Emin misiniz olmadığına?
Evet.
Evet kanka düşsene ya buradan. Anam.
Kanka bu oyunu bitirebilir miyiz bugün sizce?
E, bence imkânsız kanka.
Ha, neden kanka?
Kendi adıma söylüyorum. Bence çok zor.
Bak bak ay on sekize kadar geldim ben bu arada. Haberiniz olsun.
Vay be.
Siz daha gelemediniz. Şu an yüzüstü gidiyorum. Arkadaşlar bu oyunu bitirebilen varsa tamam yorumları yazsın.
A Kanka bitirelim bence.
Kanka anam çok az kaldı benim. Hadi hadi mavi.
Abi
Hadi hadi.
Oh be.
Aha maviş geldi valla.
O!
Bocuk.
Komşu. Geliyorum kanka.
Kanka nazar mı değdi ya, sen gelemiyorsun.
Eee, kanka birisinin nazarı değdi ama bilemiyorum artık.
Mavişindir. Benim hayatta değmez.
Kesin kanka.
Hayatında değmez.
Değil mi kanka?
Allah düştüm.
Ya
Bakın arkadaşlar bunlar fırlatıyor.
Çilek.
Efendim kanka.
Kanka niye düştüğünü biliyorum.
Neden?
Niye?
Çünkü yer çekimi var orada.
Ya kanka ya komik misin?
Hadi be. Komiklik yapıyor kanka.
Arkadaşlar şuradaki deliklerden geçmemiz lazım. Hayır, dünya karardı.
Ya.
Aa, oh kafam.
Ana.
Abi bu kadar sert düşüremezsin ya. Bizim de bir canımız var. Aa, lan yeter artık. Tamam ya. Bu sefer olacak. Bu sefer kendime inanacağım. Kendime inanırsam olur.
<chuckles>
Bak hafif hopla. Ya hafif hopla diyorum. Allah Allah, hadi geleyim. Hadi geleyim. Oh be gülüm. Tamam be gülüm. Allah. Elimin ayarı yok. Elimin ayarı bozulmuş. Evet.
Kanka çok zor.
Buradan aşağıya, buradan hoplama hareketiyle arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi beşteyim. Kanka gelecek misiniz bugün? Ben oyunun başından beri göremiyorum sizi.
Kanka. Kanka az kaldı, az kaldı.
Ana.
yirmi birdeyim.
Kanka oha yirmi birde misin?
Az kaldı, az kaldı kanka.
Kanka sen gelene kadar yıl geçer ya.
Oha! Sen neredesin ki kanka?
Kanka yirmi beş.
Oha!
Şimdi yirmi altı olacağım.
Abi Roblox'a geçmiş olabilir misin kanka?
Kankacığım Allah düştüm. Allah düştüm.
<chuckles>
Kanka ya. Roblox'a falan geçmedim beni bilmez misin? Buraların prosu diyor, diyorum burada.
Kanka biliyorum.
Buse pro diyorum ya.
E, biliyorum kanka.
Allah Allah. Hiç kimsenin bana bir inancı güvencim yok ya.
Kanka ben burayı tanıdım.
Olur mu kanka öyle şey?
Nereden tanıdın? Rüyanda mı gördün?
Kanka.
Hii.
Ya bu benim şey değil mi?
Kanka sana da çekmiştik bu iyi, evet. Sen burayı geçememiştin bir türlü. Ay ben de geçemiyorum.
<chuckles>
Allah'ım.
Abi çok
Arkadaşlar bakın. Durmasını bileceksiniz. Bu böyle bir oyundur. Zamanında durmasını bilirsen geçersin.
Abi
Nasıl geçiyorum bakın.
Abi
Gördünüz mü? İşte böyle. Benim gibi olun.
Kanka pro'ya rahat rahat konuşuyor.
Kanka ama geçtim. Diyorum size.
E, kanka pro olduğu için olabilir mi?
Kankacığım prolukla ilgisi yok bunun bak. Durmasını bilirsen.
<chuckles>
Ya abi yeter artık, yüz kere düştüm. Bak burayı tam böyle kafama denk getireceğim.
Ana!
Ay dur, olmuyor.
Gelmiyor.
Hadi oldu.
Denk gelmiyor abi.
Ha, kafama denk gelirse oluyor. Hop Allah. Arkadaşlar bunlar fırlatıyor, tam ortaya denk gelmemiz lazım. Ay gelemiyorum.
Çok zor.
Bocuk sen neredesin Allah aşkına?
yirmi beşteyim kanka.
Ay bunların hangisinden geçeceğiz? Yeşil mi? yirmi beşte misin? Ben yirmi sekiz.
Hayır kanka, mavi.
Kanka bunlardan hangisi? Bakayım.
Kanka.
Mavi. Maviş, maviden gel.
Tamam kanka.
Maviden.
Tamam.
Bocuk neredesin ya?
Kanka geliyorum, az kaldı, sık dişini.
Kanka hadi geçersin sen ya. Robux'ta falan geçersin bir şekilde.
Tamam kanka.
<laughs>
<chuckles> Ya kanka ya ayıp
<chuckles>
Ay kankacığım ya sana güvenim tam.
oluyor.
Çünkü Robux'tan geçebiliyorsun.
<chuckles>
Evet.
Kanka zenginsin ya o yüzden.
Yok be kanka.
İşte ben, ben de o da yok. O, ya abi şuraya niye geçemiyorum ben? En iyisi şuradan atlayayım. Ay olmuyor. Hop. Ha tamam yaptık. Tamam yaptık. Orası sayın zoruymuş. Ah.
Aa.
Evet devam. Vallahi da başarıyorum ya. Arkadaşlar bunu Diyenler bir like atarsanız sevinirim. Bakın nasıl da başardım. E burayı nasıl geçeceğiz?
Çok zor.
Vallahi çilek geçti, billahi geçti ya.
Ama ben burayı nasıl geçeceğimi bilmiyorum. Aha! Vallahi geçtim lan. Yanımdan geçiyormuş. Ay! Çok uçtum.
Ana!
Ay! Allah aşağı düştüm. Tamamdır. Bunlar ne böyle? Aa, burası kayıyor galiba. Zaten o... Aa, yok oluyormuş buralar.
Oh!
Aman! Amanın da aman. Buralar yok mu olurmuş aman. Ay ya gene düştüm. Arkadaşlar bayağı zor.
Abi yok oluyor.
Çünkü yok oluyor. Hadi kanka şu anda bir dakika. Full odak. Full odak. Aa. Aa.
Çok zor.
Hadi. Evet işte bu. Kanka burası yok oluyor.
Bu geçti ya.
Aynen dikkat edin. Vallahi da fena değil. Siz anca Robux'tan geçersiniz. <laughs> Kanka ne yapayım ama doğruyu söyleyince bir dokuz köyden kovuyorlar ya.
Çilek.
Aa.
Belki de doğru.
Dokuz tane köyden kovulmadım ama ya bir tanesinden kovulurum belki. Allah! Ay düşüyordum arkadaşlar, nasıl da durdum gördünüz mü? Ay, aa, aa vuruyor.
Dikkat et kanka.
Hayır.
Abi çok zor.
Abi vallahi zor ya. Bu obinin tamamını bitirmeye kalkarsam yemin ederim Roblox'un bana bir ödül göndermesi gerekir.
Yandık. Ödül şart kanka.
Vallahi ya. Arkadaşlar bu arada bakın bir milyon aboneye az kaldı. Lütfen de, tamam mı? Lütfen de oradan bir abone olursanız sevineceğim. Çünkü artık da bir milyon plaketimi almak istiyorum. Yani
Haklı bence.
Kesinlikle kanka, kesinlikle haklısın. Artık zamanı geldi.
Çilek'in de aynen Çilek'in de olmasın mı kanka? Çilek de bunlardan faydalanmasın mı?
Yani.
Üzülür ya.
Evet.
Yazık Çilek'e.
Yazık ya Çilek'e.
Evet.
Çilekeş mi bu kız?
Ana!
Ay!
Ana gitti çilek.
Kanka burası çok zor ya. Sürekli şu sarı şeyler beni dövüyormuş gibi hissetmeye başladım. Aa!
<chuckles>
Aa! Bakın bu sarı şeyler var ya, buradaki sarı şeyler var ya. Bunlar resmen istenmeyen akraba gibi.
Bilmiyor.
Bak nasıl da vuruyor bak.
Evet kanka.
Nasıl da vuruyor ya. Hiç acımasız gibi ya.
O Tövbe ya.
Allah Allah vurma. O kadar gitmiştim. Kanka burayı biraz nane geçersiniz. Çünkü çok zor.
Ben geçe geçemiyorum ki kanka.
Aa! Kanka neredesiniz?
Ah!
Lan lan! Böcek beni geçmiş. Benim arkam niye dönük ya?
Evet.
Bir dakika önümü döneyim. Böcek beni geçmiş.
<chuckles> Evet kanka.
İnanamıyorum. Kanka nasıl yaptın bu işi?
Şey oldu, şey oldu kanka.
Ha, ne oldu kankacığım? Tabii canım tabii, ne olabilir ki zaten değil mi?
İ Sen
Aklımıza sadece bir saniye soru gelir.
Evet kanka, ne olmuş olabilir sen biliyorsun.
E kanka burayı niye geçemiyorsun? Robux'un mu bitti?
Hayır.
<laughs> Evet proların prosu Duygu Pro nasıl düşüyor ya? Pro gibi düştüm ya.
Abi <chuckles> düşüşü bile pro kanka.
Abi çok zor. Aa, kendi kendime kayıp duyuyorum.
Ya.
Maviş neredesin Allah aşkına? Kaçıncıdasın?
Kanka otuz üçte kaldım.
Maviş neredesin kanka?
otuz üçte mi kaldın?
Ana! Oho!
Abi otuz üçte de kalamazsın ya. Kanka burayı geçemiyorum ben.
Ben geçtim kanka.
Bir tuhaflık var bu işte. Nasıl geçtin? Ya yeter artık kanka.
<chuckles> Prolar geçiyor kanka.
Aa, tabii canım. Zengin prolar geçiyor burayı. Ben, ben fakirim.
Hayır kanka. <chuckles>
Fakirim ama gururluyum. Evet geçeceğim, ben de geçeceğim kanka.
Kanka burası çok zor.
Aha vallahi da geçtim. Yemin ederim de geçtim. Kanka bunun nesi zor duvarın ya. Evet zormuş. Gerçekten zormuş.
Orası değil kanka. Oradan sonrası zor.
Lan! Vay bayağı bir bak. Hopla. Hopla. Aa, hayır. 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 Güzel bir yere düştüm.
<chuckles>
<laughs> Kanka.
Kanka, hadi tut ucunu.
Başıma gelenleri görmen gerekiyordu.
Görüyorum kanka. Helal olsun be.
Aa! Kanka alamadım.
Ana. Hadi kanka. Ana.
Dur yapacağım. Hadi. Hadi. Ya uf ya.
Hadi.
Of ya ne vuruyorsunuz? Allah. Vallahi yükseldim. Bak şuradan tam denk gelsem. Şöyle bir denk gelseydim çok iyi olacaktı.
Çok zor orası kanka. Ben çok uğraştım.
Tamam yavaş. Bak sakin olursak yapabiliriz.
Hadi.
Evet işte bak sakin olursak.
Helal olsun.
Bu ne lan?
Geldi kanka.
Aha. Bu ne böyle? Şöyle geçmemiz gerekiyor galiba ama zor.
Ay geçilmiyor kanka. İki saattir uğraşıyorum.
Kanka bak tam şu yandayken hoplayacağım. Allah!
Yap bakayım kanka.
Lan bayağı zor ya.
Çok zor.
Nasıl gideceğiz oraya? Aman! Bir dakika olacak gibi. Şöyle biraz aşağıya kafamı uzatırsam.
Bakıyorum kanka.
Bak şu şekilde. Sanki dünyayı böyle uzayı izliyormuşumcasına.
Seyrediyorum.
Azıcık daha gidersem hadi be oluyordu var ya.
Evet seyrediyorum kanka. Vallahi oluyordu kanka. Şöyle.
Bir kafam oraya değdi ama.
Şöyle. Değdin. Tamam. Şimdi mi kanka? Hayır.
Yok kanka biraz daha.
Şimdi mi?
Allah Allah kanka sen biraz daha git.
Kanka. Kanka ben böyle durayım. Sen üstüne bas biraz daha.
Kanka olmuyor ki işte.
Oluyor mu?
İşte ah geçtim. Lan geçtim, inanamıyorum.
Helal olsun.
Aa kanka. Nasıl da geçtim.
Vallahi. Kanka on on defa helal olsun.
Var ya çok iyi geçtim. Buradan yukarı çıkamıyoruz galiba arkadaşlar.
Vallahi.
Aşağıdan gideceğiz. Sürünerek şurada hoplayıp. Ha, işte böyle. Aa! Lan aşağı düştüm. Niye düştüm? Bunlar ne böyle? Aman tanrım. Allah Allah uçtum. Tamam ya bunlar kolay. Maviş kaçtasın kanka?
Kanka otuz üç ya, ağlayacağım şimdi.
Ya git ya.
Kanka kırk bire geldim. Ne otuz üçü, şaka mı yapıyorsun bana?
Vallahi şaka yapıyor.
Kanka valla çok kaygan burası.
Aha. Burası asıl çok fena. Dönen bir şey var burada. Allah.
Evet ya.
Burada hızlı olursak belki çamaşır makinesi gibi bu ne ya? Allah arkadaşlar. Vallahi da çok iyi geçtim ha. Hop. Allah uçtum. Tamam ya bu iyi başarırız. Ay burası şey gibi ya. Şeker renginde ha, sakız. Sakızlı şeker.
Çok güzel orası.
Aa, böyle geçersek hop işte geldim. Arkadaşlar kırk beşteyim.
Oha kanka.
Vallahi da billahi da kırk beşteyim.
Helal olsun.
Kanka elliye tamamla bence.
elliye giderim ben. Aynen elliye giderim.
Helal olsun.
Bayağı iyiyim çünkü ya.
Ya kanka.
Nasıl da iyiyim be.
Vallahi prosun.
Allah bayağı da mı iyiyim be. Nasıl da mı iyiyim. Hep kendimi överim böyle. Kendinizi övün arkadaşlar.
E kanka.
Çünkü neden biliyor musunuz? Güç gelir güç. Gücümü kendimden alırım. Bir de çilekten alırım Allah var ya.
Çilek Robux'u mu bastın?
Vallahi basmadım. Bir tane bile vermedim Robux.
O zaman sana helal olsun kanka. Başka bir şey demiyorum.
Kanka klavyem yanıyor şu anda.
<chuckles> Evet bence.
Klavyem alev, alev aldı.
Alev aldı.
Hayır arkadaşlar işte bu olamaz. Sonundayken ölemem. Abi sonuna kadar gitmişim. Emeklerimi vermişim.
Aynen.
Sonunda ne oluyor da öldüm. Başarabilirsin Çilek. Hadi hadi lan.
Ay.
Ay aldım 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 aldım. Oh be. Ay bir anda kalbime kalbime iniyordu ya. Allah. Bakın arkadaşlar burası zor bayağı. Şu anda kırk dokuzdayım.
Fena fena.
Nasıl iyi miyim? Çok hızlı hareket ediyor ya.
Abi on numarasın.
Allah vallahi vurdu, fena vurdu. Bakın bana yetişebilirseniz tamam mı?
Evet.
Size yüz Robux vereceğim.
Yemin et.
Geldim kanka.
<laughs>
Tut dışarı. <unintelligible> Vallaha mı? Abi geldim.
Aynen.
Bekle.
Hadi bana yetişebilirseniz vereceğim.
Tamam kanka geliyorum bekle.
Ama işte hiç umudum yok.
Ana.
Kanka bir buçuk saat beklersen ben yetişirim.
Kanka bir buçuk saat ben nasıl bekleyeyim burada ya?
Mavi sen de abartma yani.
Buradan böyle hoplaya hoplaya gidebilir miyiz bakalım? Gidemiyormuşuz. Keşke gidebilseydik abi, burası çok zor. Allah Allah.
Of.
Bak burada vallahi nane yedim ben burada. Bak şu gidecek, oraya gidecek. Abi elliye geçemiyorum. Fecaset bu. Burası aşırı bir derecede zor. Arkadaşlar geçtim.
Abi,
Gel, hayır hayır. Lan nereye düştüm ben? Arkadaşlar nereye çıktım?
geçtin mi kanka?
Geçtim kanka aynen ama bayağı değişik bir şekilde.
El Vallahi helal olsun kanka.
Yemin edeyim pembeleri bitirdim arkadaşlar. Sarıları da bitirmiştim zaten, mavilere geldim. Ama şu anda elliyi buldum.
Vay be.
elliye kadar geldim. Hadi sizin için elli bir yapayım.
Yap kanka be.
elli bir de maviş olduğu için, maviş renk olduğu için burayı geçiyorum.
<chuckles>
Ama çok zor. Yemin ederim. Ter içinde kaldım burada ya.
Aynen.
Allah! Arkadaşlar siz bu mavi yeri göremezsiniz gibi geliyor. Çünkü aşırı zor. Şöyle gelişine doğru gitsem böyle.
Abi sen
Böyle hoplasam. Evet belki olur. Belki olur. Hadi be olacaktı. Bir daha deneyeceğim.
gelişine vur kanka.
Kanka bir daha deneyeceğim. Belki olur yani. İhtimalimiz var ama yokmuş. Olmuyor. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Buradan sonrası da yanarsam. Yanarsam var ya. Hakkınızı helal edin, ben buradan aşağı atlarsam daha da yok olurum. Hop.
<chuckles>
Allah da geçtim arkadaşlar.
Ana.
Arkadaşlar çok iyi geçtim ya.
Vallahi kanka helal olsun ya. Ne diyeyim?
Bombalı mastikim tam. Arkadaşlar sizin için ben buradan şöyle bir atlayış yapmak istiyorum. Hoppa! Arkadaşlar gördüğünüz gibi elli üçe gelmiş bulunmaktayım. Şimdi arkadaşlarımın yanına gideceğim. Bakalım diğer arkadaşlarım nerede? Mesela burada yoklar. Bakıyoruz yoklar. Burada da yok kimse. Burada da yok. Burada hiç yok. Lan abi neredeler Hiç gelememişler ki. Allah Allah.
Kanka otuz dokuz.
Arkadaşlar kaçtasınız?
Aha.
Kanka nasıl ya? otuz dokuzda mısınız?
Hayır, ben geri geldim kanka Maviş'in yanına ayıp olmasın diye.
Kaçtaydın kanka?
kırk altı.
Aa, ay.
Evet.
Evet arkadaşlar ben de elli üçteyim.
Gerçekten. Evet.
Ya nasıl da başarılıyım ya.
Rezil olduk. Kanka rezil olduk. Evet. Bence de.
Kanka ben alnımın teriyle geldim. Robux'suz anlıyor musunuz?
Kanka ben neremin teriyle geldim?
Maviş.
Ben neremin
O da
Ne bileyim ben.
teriyle geldim ben anlamın yanağımın teriyle mi geldim ben buraya?
aldı kanka.
Ben de geçtim nerelere gittim yahu? Bir tebrik edin yahu.
E, kanka haklı bence, tebrik edelim.
Kanka tebrik ederim. Kanka tebrik ederim de böceğe de laf soktuydum ya.
<laughs> Aynen kanka böcük böcük var ya geçtin geçtin şeyler de geçtin ya Robux'lar da.
Ya, bir, iki kere yaptım sadece ya. Ya, ya kanka geçtim mi geçtim. O kadar da karıştırmayın bir kere.
Doğru, sonuçta adam zengin yani yapacak bir şey yok.
Yani değilim ama biraz Robux'um vardı kanka. Onu harcadım.
Evet arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu çok ama çok beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, benim ve Maviş'in kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm öptüm. Bay bay.
Bay bay.
Bye.